Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel, değişik bir model anlatımı yapacağım. Burgulu ama biraz değişik bir model arkadaşlar. Şöyle ipimden bahsedeyim size. İpim Nako Elite Baby arkadaşlar. Şişim 3 numara. İlmek sayısından bahsedeyim. 9'un katı artı 1 artı kenar ilmekleri. Ben bir başta bir sonda olacak şekilde kenar ilmeklerini ayarladım. Siz kenar pıtı yapacaksanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni bırakmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimi attım. Örgümün arka yüzündeyim. Bu ilmeklerimin hepsini ters olarak öreceğim. Ön tarafta model kurulumuna başlayacağız arkadaşlar. Böyle ön sıraya geçmek için bu sıramı ters olarak örüyorum. Lastik uygulamayacağım. Siz istediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça güzel bir model. Hepsini ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, örgümün ön yüzünde modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. İki tane düz. 1, 2. Bir artış yapıyorum. Bu iki ilmeğimi, yani şunu çeviriyorum öncelikle arkadaşlar. Bu iki ilmeğimi birlikte örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Burası bir model arkadaşlar. Araya bir tane ters örüyorum. 1, 2 tane düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. Bu ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Böyle bu şekilde oluyor. İkisini birlikte örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Yine bir ters örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örüp modelimin ilk sırasını tamamlıyorum. Örgümün arka yüzünde modelimin ikinci sırasındayım. Şu ön tarafta ters ördüklerim hariç arkadaşlar hepsini burada ters öreceğim. Önde ters ördüğümü burada düz örüyorum. 8 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane düz örüyorum.
8 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzünde modelimin 3. sırasındayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Şimdi arkadaşlar 3 tane düz örüyorum. Az önce 2 tane örmüştük. Şimdi 3 tane. 1, 2. Şu az önceki artış yaptığım ilmek arkadaşlar. Onu da düz örüyorum. Sonrasında bir dolama yapıyorum. Bu ilmeğimi çevirip ikisini birlikte örüyorum. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Ara ilmeğimi bir tane ters örüyorum. Yine arkadaşlar şu artırdığım ilmek de dahil düz örüyorum. 1, 2, 3 tane düz. Bir artış yapıyorum. Bu ilmeğimin yönünü çevirip ikisini birlikte örüyorum. 1, 2, 3 tane düz. Bir ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şöyle ajurlar kayıyor gördüğünüz gibi. Örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. 4. sıradayım. Şu ilmeğim gördüğünüz gibi düz, düzü düz örüyorum. Yine 8 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine gördüğünüz gibi bir tane düz ilmeğim var. Onu düz olarak örüyorum. 8 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Ters ilmeğimi örüyorum yine. 1, 2, 3. Bu az önce artırdığım ilmek gördüğünüz gibi 4 tane düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. Bu ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Ve ikisini birlikte örüyorum. 1, 2 tane düz örüyorum. Ara ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. Bu ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte örüyorum. 1, 2 tane düz.
Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şu an bu şekilde gözüküyor. Örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum yine. 8 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane düz. 8 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ördüm. Bir artış yapıyorum. Bu ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Ve bir düz örüyorum arkadaşlar. Araya yine bir tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ördüm. Bir artış yapıyorum. Bu ilmeğimin yönünü çevirip ikisini birlikte örüyorum. Ve bir tane düz örüyorum. Tersi örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine aynı şekilde örüyorum. İlmekleri gördüğüm gibi bir tane düz, 8 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ters. Bu ilmeklerimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, örgümün ön yüzündeyim. Şimdi farklı bir işlem yapacağız. Şöyle arkadaşlar, kenar ilmeğimi örmeden alayım yine. Bir tane ters örüyorum. Şöyle şuraya kadar baktığımız zaman 3 6 tane düz ilmeğim var. Şimdi burada burgu işlemi yapacağız. Şu 3 ilmeğimi önden tutuyorum. Şu diğer 3 ilmeğimi de arkadaşlar arka taraftan şişime takıyorum.
Biraz sık örmüşüm diğer sırada. Şöyle tutalım. Biri de şu ilmekte arkadaşlar. Şöyle takıyorum. Biraz sık ördüğüm için biraz zor oldu arkadaşlar. Şimdi yerlerini değiştirdim. Hepsini düz olarak birer birer örüyorum. Şöyle yerlerini değiştirdim. Burgu yaptım. Şimdi burada yine bir artış yapıyorum. Bu ilmeğimi çevirip yine ikisini birlikte örüyorum. Şu an bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bir ters örüyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar şu burada 6 tane ilmeğim var. Şu 3 ilmekleri yer değiştireceğiz. Şöyle yapalım. Evet, 3 ilmeğimi tuttum. Birer birer düz olarak örüyorum arkadaşlar. Burgudaki gibi ilmeklerin yerini değiştirdim sadece. Yine burada bir artış yapıyorum. Bu ilmeğimin yönünü çevirip ikisini birlikte örüyorum. Bir ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Arka tarafta yine aynı işlemi yapıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir düz ördüm. 8 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine bir tane düz örüyorum. 8 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kalan ilmeklerimi de örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Şimdi arkadaşlar tekrar yeni model kurulumunu yapacağım. Onu da yapalım. Sonrasında ilerlemiş halini göstereyim. Bir tane örmeden aldım. Bir ters ördüm. İki tane düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. Bu ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte örüyorum.
4 tane düz örüyorum. Aynı şuradaki başlama işlemim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bir tane ters örüyorum. 2 tane düz. Bir artış yapıyorum. Bu ilmeğimin yönünü çevirip ikisini birlikte örüyorum. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Oldukça güzel oldu. Benim ilerlemiş hali vardı arkadaşlar. Onun için daha fazla uzatmayacağım videoyu. Şöyle benim bir ön çalışmam vardı. İlerlemiş hali bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şöyle burgularım burada gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Yapımı da oldukça kolay arkadaşlar. Zor gibi gözüküyor ama sürekli aynı işlemi yapıyoruz zaten gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadan tekrar göstereyim. Böyle ajurlu, burgulu güzel bir model. Bebek örgülerine, yetişkin örgülerine her şeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.